Merhaba değerli izleyiciler. Karaçulha halinden bir hal piyasası bülteniyle daha karşınızdayız. Çiftçilerimizin talepleri üzerine tekrardan hal piyasası bültenini çekmek için Karaçulha haline ara ara gelmeye devam ediyoruz. Sezonu bitirmemize rağmen. Bugün ikindi ezanından sonra hal piyasasını çekmek için Karaçulha haline gelirken yaklaşık saat 6.30-7 sularında, belki de 7.30'a doğru Karaçulha Hali girişinde bir kazayla karşılaştık. Videonun sonunda onu da ekleyeceğiz inşallah. Öncelikle piyasa bültenini bildirelim. Domates Veys amcamıza sorduğumuz kadarıyla 30 kuruşla 1 lira 50 kuruş arasında söyledi ama genel ağırlıklı olarak 40 ila 1 lira 30 kuruş arasında, 40 kuruş ila 1 lira 30 kuruş arasında gitmiş çiftçilerimize sorduğumuz kadarıyla. Tabii o 1 lira 30 kuruşluk olan domateslerde çok kaliteli mallar oluyor. Benim çevremde duyduğum kadarıyla genel olarak 70-80 kuruşa giden çok olmuş. Salatalık 20-30 kuruş, 50 kuruş. Yeni çıkanlar belki daha yüksektir. Ama burada çiftçilerimizin ağırlıklı olarak verdiği fiyat bu şekilde. Kavun var meydanda satılan 2 liraya. Patlıcan da yine kuruşlara indiler. Liralı fiyat yok bildiğimiz kadarıyla. Patlıcan da yine 50 kuruş 80 kuruş arasında. Benim aldığım duyumlara göre 1 liraya çıkan çok güzel patlıcanlar da varmış. Ama tabi bunlar da herkesin değil. Bu fiyatlara önceki gibi birebir şahit olmadım. Sadece satanlara sorduğum üzere bu kadar biliyorum. Belki daha yüksek, belki daha düşük fiyatlar vardır. Fasulye de 1 lira ile 2,5 lira arasında söylediler ama 2,5 liraya olan da çok kalitelileri olduğunu söylediler. 1,5 lira, 1 lira 70 kuruş arasında genel ağırlıklı olarak. Pılıngır'da 2,5-3,5 lira arasında seyretmiş. Bugünlük hal piyasasından bildiğimiz ürünler bu kadardı. Şimdi sizi halin girişindeki kazayla ilgili videomuzla baş başa bırakıyorum. Evet değerli izleyiciler, biz Karaçulha haline piyasa bültenini çekmeye gelirken bir kaza ile karşılaştık. Birebir şahit olmadık ama şahitlerin verdiği ifadeye göre 8-10 yaşlarında Suriyeli bir çocuk yola atlıyor koşuştururken köylü bir abimiz de, yani şahitler araç sürücüsünün bir suçu olmadığını söylediler. Maalesef ki üzücü bir kaza yaşandı. Çocuğun sağ bacağı boydan boya, sol bacağı da dize kadar sabitlenerek ambulansla Fethiye Devlet Hastanesi'ne doğru yola çıkarıldı. Kazada halin girişine 50 metre kala Tosun Et Restorant'ın önünde olduğunu söylediler. Yaklaşık orada bisikletli bir çocukla yaya halinde bir çocuk birbirini kovalarken, Suriyeli iki çocuk birbirini kovalarken aniden yola fırlıyorlar. Yola fırlamaları sonucu maalesef abimiz de frene basmasına rağmen çok az bir şekilde kurtarıyor. Çocuk arabaya çarpınca yan şekilde düşüyor. Allah'a şükür bir can kaybı yok. Küçük bir yaralanma var.
Yaralılara geçmiş olsun diyoruz. Kazayı geçiren abimize de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şimdi de sizi o anlık görüntülerle baş başa bırakıyoruz ve röportajlarla.
Kavun alacağım, kavun. Parayı aldım. Kavun alacağım.
Kaça sattın abi? 3'e mi? Pılıngırı.
Sen hoca belki de arttın mı? Adam pılıngıda ben ama pazarlık yapıyorum. 3 liraya. Tamam mı? 50 lirası var kuturi. Bir de 5 lira eksik verecek.
Ben de çektim mi?
Çekeriz ya. 3 liradan sattın yani pılıngırı.
3 liradan sat.
Fasulyeden haberin var mı abi?
Fasulye bitik.
1 lira. 50 kuruş. Ne kadar?
Bilmem.
Ey kavununu seç de öyle konuşturamam ben seni.
Konuşmayacağım ya. Keyfim yok. Ergan'ın yanına geçeceğim. Parayı aldım mı pılıngırdan? Hocam şu ikisini alayım mı? Tamam.
Sağlam Feysat. Herkes doğruları bilsin. Tamam mı?
Ne o abi doğrular tam olarak?
Doğruları bilsin. Herkes eğri eğri konuşmasın. Biri 15'e veriyor, biri 12'ye veriyor. Alıcılar tam üçkağıtçı oldu artık. Çiftçi rezil. Şu rezilliğe bak. Yayla da böyle olursa vay.
Kaça döktün abi salçayı?
Üretemeyeceğiz. Milleti üretemeyeceğiz. Sayın Mesut arkadaşımız 50 lira verdi 11 kasaya. Teşekkür ederiz. Ne demek? Okul arkadaşım. Ha, okul arkadaşacağız. 50 lira verdi. Ama parayı görmedik daha. Acaba biz 50 liraya amale çalıştırabiliyoruz mu ben merak ediyorum. Ama yine de tebrik ederim. Bir rekabetimiz olduğu için teşekkür ederim arkadaşıma. Olsun yani. O olmasa zaten 10 kuruş alacaklar. <laughs> İyi ki muncaz var kalıyor. Teşekkür ederim.
Kazayı gördün mü abi?
Abi ben kazayı görmedim. Suriyeliler miymiş? Kim bu?
Aynen, Suriyeli bir çocuğuydu.
Vallahi arkadaşım Suriyeliler çocuklarına sahip çıksın. Ne diyelim arkadaş? Bu sahipsizlikle oluyor bu iş. Sahip çıksın arkadaşım. Daha demin çarpılacaktı o. Belki bize şey olacaktı, Allah göstermesin. Ya arkadaş sahip çıksın şu çocuğuna. Daha ne diye?
Gelirse artık beni görürsün.
Evet, kaza nasıl oldu? Siz gördünüz mü?
Abi ben şu dükkanın önündeydim.
Oğlum bir ses olun lan.
Sese çıktım da. Anlattıkları kadarıyla şurada iki tane Suriyeli çocuk var 8-10 yaşlarında.
Evet.
Birinde bisiklet var, birinde bisiklet yok. Bisikletle tam karşıdan karşıya geçiyor. O da onu koşturayım derken arabanın altında ayağa kaldı. Çocuğun ayağı bayağı soyulmuş, kırıldı da herhalde. Sonra ambulans bekledik bir 10 dakika. Geldi götürdüler. Bu kadar abi ya, bu kadar.
Tamamdır. Sağ olasın.
Ya şey konuşsun madem çok konuşuyorsun.
Basket takasa polis geliyor.
Ne takacağım ağam gelsin. Suriye.
Evet değerli izleyiciler, röportajlarda da gördüğünüz üzere kaza bu şekilde gerçekleşti. Kanalımızı günden güne büyümeye devam ediyor. Ekipmanlarımızı arttırdık. Destekleriniz bizim için çok önemli. Verdiğiniz destekler için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Sizden ricam abone sayısını arttırmamız, 1000 aboneye ulaşmamız bizim için gerçekten çok önemli. YouTube'a girip Mehmet Durman veya Fethiye Karaçulha Hali yazınca bizim kanalımız çıkıyor zaten. Abone olursanız çok seviniriz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın, dostça kalın.